Bölge halkı tarafından Habeş Deresi olarak bilinen Fırat Nehri kıyısındaki Habeş Kanyonu, ev sahipliği yaptığı özgün tabiatı ve Rumkale'ye benzer hikayesi ile ziyaretçilerine eşi görülmemiş bir görsel şölen sunuyor. Dağcılık sporu için oldukça elverişli olan 8600 metre uzunluğundaki kanyonun doğal güzellikleri tekne ve feribot seferleri ile de görülebiliyor. Birecik Barajı'nın tamamlanması ile birlikte su altında kalan yerleşim yerleri ile ünü dünyayı aşan Rumkale gibi Habeş Kanyonu'nun da doğal güzelliklerin yanı sıra su altında yerleşim yerleri bulunuyor. Geçmişte bölgeden geçen Habeş Deresi'nin taşması ile dere güzergahındaki yerleşim yerlerinin suya gömüldüğü belirtiliyor. Araban Belediye Başkanı Hasan Doğru, bölgeyle ilgili Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ile çalıştıklarını söyledi.
Habeş Kanyonu ile ilgili Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin de ciddi bir şekilde eğiliyor. Burayla ilgili çalışmalar var. Çok fazla böyle doğal yapıyı bozmadan burada hem turizme kazandırmak, doğa sporu özellikle çok önemli burada. Biraz tanıtım konusunda eksiklikler var. İnşallah bunları da yavaş yavaş aşacağız. Sizlerin kanalıyla, medyanın kanalıyla. Tabii orada küçük dokunuşlar da yapmak gerekiyor. Büyükşehir Daire Başkanımız da bu konuyla ilgili çalışma yürütüyor.
Bölge sakini 72 yaşındaki İsmet Sümbül, feribota ya da tekneye binerek Rumkale ve Halfeti'ye gidebildiklerini ifade etti.
Burası Habeş Kanyonu. Burası bayağı turistik bölgesi gibi bir yerdir. Çok güzel bir yer, manzaralı bir yer. Sayın Gaziantep Valisi, Sayın Belediye Başkanı Fatma Şahin. Bunlardan 4 kilometre asfalt yolumu bekliyorum. Burası turistik bir bölge olmasını bekliyorum. Vallahi burayı gören çok beğeniyorlar. Çok beğeniyorlar. Burası çok güzel bir yer. Fırat Nehri'ne bağlı bir yer. Buradan tekneye binip Rumkale'ye gidiyoruz. Rumkale'den de feribotlar buraya geliyor. Burası sadece yatırımı yolu kendi keseme açtım. Şimdi de genlerden bir asfalt yolu bekliyorum. Ondan sonra burası bir turistik bölgesi olur. Onlar da geldiler, onlar da geldiler. Burayı çok beğendiler. Burayı çok beğendiler. Burayı dedi çok değerlendireceğim. Bana bu lafı söylediler. Ondan sonra daha yolum asfaltlanmadı. Kış da yakın kaldı. Mümkün varsa erken yolun asfaltlanmasını bekliyorum.